Amma eğlendik değil mi anne?
Çok güzeldi, çok.
Ya bana bak, amma acayip penaltı attın ha. Büyüyünce futbolcu olacaksın herhalde.
Tabii ya, Fenerbahçe'de santrfor olacağım.
Aa, hani doktor olacaktın?
Olsun, ikisini birden olurum.
Ali abine teşekkür ettin mi? Bak bizi getirdi, eğlendirdi.
Aa, aşk olsun hayatım.
Teşekkürler Ali abi.
Canım benim.
Sedat Efendi, Sedat Efendi!
Buyurun Müzeyyen Hanım.
Ayol, haberi duydun mu? Bu muhtarın kızının tanıdığı bir çocuk vardı. Cebinden bilezikler, küpeler, kolyeler... Yani kimin neyi çalındıysa hepsi çıkmış. Ondan sonra da adamı serbest bırakmışlar. Ben hiç anlamıyorum bu işleri. Gece adamı ben gördüm, karakola ihbar ettim sabah. Ama sonunda yaptıklarına bak, hiç olacak şey mi? Çağırdılar, götürdüler, bir ifade, bir ifade falan filan. Aa, sonra bir de duydum ki adamı serbest bırakmışlar.
Müzeyyen Hanım, sen de beni bir serbest bıraksan da şunu kırmadan yerine götürebilsem.
Aman iyi, ben de gidip başkasıyla konuşurum. Heh. Ay!
Vay Müzeyyen ablacığım, ne biçim çıktın köşeden öyle be ablacığım be.
Ay! Ay! Of! Ay! Ay! Ay!
Bir şey oldu mu abla?
Ay!
Geçmiş olsun.
Yok bir şeyim yok.
Bir durum oldu mu?
Ben de kabahat. Of! Ay!
Hastaneye götürelim mi?
Ölmez değil mi anne?
Ay!
Ya yapmayacağım.
Sus, konuşma sen.
Ay! Ay! Belim ağrıdı işte o kadar.
Aa Müzeyyen ablacığım, bel kaymaları için bildiğim bir numara var. Dur bakayım şöyle.
Ay! Ay! Ay bırak!
Sus dedim, fena yaparım.
Ay! Of!
Yani abla hemen bir hastaneye gidebiliriz.
Ay!
Gerçi çok az dokundum ama.
Geçti geçti. Bir şeyim yok. Ay.
Ya abla affedersin ama sen de köşeden ne biçim fırladın?
Biliyorum biliyorum. Kafam çok karıştı da onun için. Ayol bir türlü aklım almıyor. Mahalleye hırsız giriyor. Onun bunun mücevherleri çalınıyor. Ben de çalan adamı ihbar ediyorum. Polis yakalıyor. Sonra da serbest bırakıyor. Ne demek şimdi bu? Hiç böyle şey olur mu? Aa, önüme geleni anlatıyorum. Herkes dinliyor, hak veriyor. Kimse de bir şey yapamıyor. Ayol niye saldınız adamı?
Bana bak, kaportayı vurdu ama motor sağlam. Baksana pır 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 çalışıyor.
Yalan mı söylüyorum, haksız mıyım? Demin gördüm. Haydar'ın meyhanesine giriyordu.
Şimdi Müzeyyen Hanım, polisten iyi mi bileceksin? Demek ki suçsuz olduğunu anladılar, adamı saldılar.
İyi yaptılar, çok iyi yaptılar. Şimdi o serseri hava kararına kadar meyhanede zıkkımlansın. Sonra da oradan çıkıp bu gece de birkaç evi soysun. Herkesin aklı başına gelsin. İnşallah, inşallah.